Beyler merhaba, ikinci bir video ile karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ikinci mapta kalmıştık. Şey oldu. Kayıt durdu. 10 dakika gibi bir sınır belirledim Bandicam'de. Fark etmeden de çok konuşmuş veya öbür adıyla oyalanmışım. Kayıt durduğundan dolayı da bir veda ayarlayamadan gitti. O kötü oldu. Aman yarabbi! Kaçamadım. Kaçamadım. Yani çok isterdim ama gerçek anlamda kaçamadım. Önümü açıp gideceğim lan. Abi şaka mısın? 100 metre ileridekini vuruyorsun katanayla, bunu vuramıyorsun ya. Lan. Bu 10 dakikada burada geçecek beyler. Belli oldu. Gelmeyin lan. Siginin lan. Sigin lan. Allah Allah. Yetişmedi. <laughs> Yetişmedi beyler. Kısaca yani gerçek anlamda yetişmedi. Gerçi bu büyükler, bu saygıdeğer abilerimiz biraz önce kullandığım mini gun'dan anlıyorlar. Ah, Grenade Launcher açılmış. Biraz önce de gördük. Ve kullanamadım. Abi çok zor be. Tamam, anlıyorum yetkili abilerim. Siz de istiyorsunuz ki oyununuz böyle bir yetkilileşsin. Ama olmaz ki böyle. Bak şimdi yapacağım bir şey kalmıyor orada. Tamamen taktik şu oyun. Bayılıyorum şu silaha ya. Beyler bakın. <laughs> Abi kendimi kestim. Aa, delireceğim. Birisi niye bir oyunu bu kadar zor yapar ki? Amacı ne olur yani? Ne düşünür? Gamerlara zorluk çıkartayım mı? Ne yani, amacı neydi? Aldım ben. Ya.
Dur lan Grenade Launcher'la. Oha, azimli çıktı piç. Aman yarabbim. Abi çok iyiler be şu kırmızılar. Onlar olmasa oyun daha kolay olur. Hadi zıplayarak oynayalım, belki kazanırız. Oley ben oh, zenci olduk, kazanacağız. Bu ne? Ha. Katana. Samuray. Anne samuray oldum. Dur lan. Şu hızlı piçlerden gelsin bir. Tabii ki yandan tecavüz edince. Tamam, taktiği çok güzel kurdum. Yetkili abimiz oradan. Adama alev işlemiyor. Al this gun. Abi çok iyiler be. Abi. Adamlar resmen mübarek. Böyle el alışkan yok, el hızlılığı konuşamadım da. Bende olmayan tek şey olduğu için o biraz sorun. Lan. Biraz önceki bence beklenmeyen bir tepkiydi. Lan ölmedi tek shotgun mermisi. Öküz. İki tane. Beyler seri gelmesin. Ben kanser olacağım, gelmesin. Kanser etti beni bu oyun, gel. Hay ben.
Tamam, yetkili bir silah verin bana. Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu iyi ama tek taraflı. Bu da tamam, ben aldım silahımı. Ne oldu? Bak abi samuray oldu. Bios'u Oo, bir an proluk yaptım diyecektim de. Abi. Aman ya Rabbi. Bu seri öbür millah. Bu seri ömür billah bitmez ki. Gördünüz değil mi proluğu beyler? Yalnız adama bir ordu yetecek cephane boşalttık orada. O kırmızı abimizi. Büyük taşaklı abimizi. Adam ölmedi. Beyler azimli ya. Şu oyundaki herkes azimli anasını satayım. Beyler bakın lütfen diyorum. Bana şu oyunda azimli olmayan birini gösterin. Abi. Delireceğim. Kurtulmanın tek yolu oydu ama çok güzel taktım. O laser rifle mi? Laser rifle. O bu ne? O yetkili. Ben bununla geçeyim bu bölümü derken. Benim sözüme kim benim sözüme güveniyor? Yani o abi silah alışmışım. Çok ayıp ediyorsun. Üzmeyin. Üzmeyin beni. Yoksa böyle prolaşıyorum.
Abi. Bir oyun anlarım 3 level olur da yani. Hangi mantık bir oyunu bu kadar zor yapar? Abi. Verem olacağım ben. Bakın samuray oldum lan. Samuray gibi adamdın zaten. Tam yerine, tam da mesleğini vermişler bana. Tam saçmaladım. Abi şaka mısın? 10 yapma.